Merhaba değerli izleyenler, sizleri özel konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok değişik bir yerdeyiz. Evimizin içine giren yeşilliklerin mimarı Sedef Hanım var. Kendisini biraz tanıyalım.
2011 senesinde Türkiye'ye döndüm. Tıp okuyordum, yarıda bıraktım. İşte babamın işlerine yardım edeyim diye İstanbul'a döndüm. Dönüş o dönüş, bir daha geri dönemedik. Ama tabii ki biyoloji mezunuyum. Ondan sonra tekstil işi yaptım, matbaa işi yaptım. Bir sürü farklı sektörde çalıştım, ticaret. Yani hayatım ticarete döndü. Sonrasında kendi işime yakın bir şey yapmak istiyorum. Bildiğim şeyi yapmak istiyorum dedim. Ve de bu açtığım iş benim üniversite zamanımda araştırma statüsündeydi hala. Ve aslında insan beslenmesi ve besin değerleri üzerine bir araştırmayken bu bayağı büyük bir sektör haline dönüştü. Ben de 2019'da hemen pandemi öncesinde bu işi açtım. Fakat tabii pandemi vesaire, kapanmalar, açılmalar, hani aktifleşmesi, tamamen aktifleşmesi 2021'i buldu diyebilirim. Ama keyifli iş, güzel iş. Tabii ki gıda olduğu için meşakkatli ama eliniz topraktaysa güzel.
Sedef Hanım, eminim değerli izleyenlerimizin arasında sizin ne işle uğraştığınızı merak edenler vardır. Burada ne tür hizmetler veriyoruz?
Ne tür hizmetler veriyoruz? Şöyle, şimdi birkaç çeşit hizmetimiz var. Şu anda mikro yeşillik üretiyoruz. Mikro yeşillikleri genelde restoranlara veriyoruz. Hem görüntü hem lezzet açısından şeflerle çalışıyoruz. Ama aynı zamanda online satış da başladı ama daha çok yeni. Bir de yakın zamanda inşallah önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta gibi bir süreç içerisinde belirli Makro Center ve Taze Direkt'te olacak. O tamamen son tüketiciye yönelik bir hizmet olacak. Fakat tabii çeşit çok olduğu için her ürün her yerde olmayacak. Son tüketiciye verdiğimiz hizmet farklı olacak. Restoranlara ve şeflerine verdiğimiz hizmet farklı olacak. Canlı bitki verdiğimiz yerler var. Kesip mix yapıp verdiğimiz yerler var. Tabii ki bu ne kadar süre içerisinde o ürünü tüketeceğinizle birebir bağlantılı bir durum. Yani canlı verdiğiniz zaman 10 gün onu tutabiliyorken, alanınız ve yeriniz varken, Sadece ben hani buzdolabımda koyabilirim dediğiniz zaman, 3-4 gün benim buzdolabımda kalsın dediğiniz zaman o zaman biz kesip o hizmeti veriyoruz.
Peki buradaki yaptığınız işlemin aşamalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten evimizin içerisinde yediğimiz yeşilliklerle buradaki yeşillikler çok farklı.
Çok farklı. <laughs> Çok farklı.
Değerli izleyenlerimize de söyleyelim, ben de bir tatma fırsatı buldum. Gerçekten çok güzel ve lezzetli. Şimdi değerli izleyenlerimize bunlardan da bahsetmek istiyorum.
Yeşillik dediğiniz zaman bu tohumdan başlayan bir şey. İyi tohum, güzel tohum, hani ilaçsız, herhangi bir işlem görmemiş, dolayısıyla da kullanım süresi daha kısa olan tohumlar tabii ki Türkiye'de bulması çok zor. Dolayısıyla da farklı farklı yerlerle çalışmak zorundasınız. Aktarlar gibi, baharatçılar gibi, belli başlı butik tohumcular gibi veya organik belgeli şirketler gibi. Çünkü onun dışındaki tohumlarda ilaç sisteme girdiği zaman bütün sistemi etkiliyor. Onun için onları üretime sokamıyoruz biz. Tohumdaki Türkiye'deki alan kısıtlanmasından ötürü de çeşitliliği başka şekillerde yaratmak zorundayız. Mesela yurt dışında olmayan ama bizde olan başka tohumlar var. Onlara yöneliyoruz. Bazıları çok başarılı oluyor, bazıları olmuyor. Biraz deneme yanılma gidiyor açıkçası. Mesela tesadüfen ben deve dikeni aldım. Deve dikeni yabani enginarmış bu arada. Ve inanılmaz güzel bir yaprak ve çok lezzetli, etli ve sağlam bir yaprak verdi mikro yeşillik olarak. Biz ondan mesela çok memnunuz. Aynı şekilde mesela bizim bildiğimiz kara lahana, kara lahananın bizde pembe damarlısı da var. Çok başarılı bir ürün haline geldi. Kişnişimiz çok güzel. Bunlar hani Türkiye'nin aslında topraklarında yetişen fakat maalesef ki işlem gören tohumlar. Biz onun için aktar aktar dolaşarak öyle bir arge yaparak çalışabiliyoruz. Sistemden kontrollü bir şekilde grow light'larla, yani bitki büyütme ışıklarıyla ve alttan gelen sulamayla, yani hidroponik sulama diyoruz biz ona. Yani bitkiyi hiçbir şekilde yukarıdan sulamadan kökten istediği kadar suyu çekmesine izin verecek şekilde sulamasını yapıyoruz. Yaprağı da hiçbir zaman yukarıdan su değdirmediğimiz için yaprakta çürüme, sararma, lezzet kaybı gibi şeyler yaşanmıyor. Tabii ki bunu sağlayan bir teknolojik beyin var. O hallediyor onu. Ters ozmozla şebekeden suyu çektikten sonra beyin, Zehra diyoruz beynimize. Zehra ayarlıyor. EC'sini, pH'ını, ısısını, her türlü şeyini termometrelerle, ölçerlerle ayarlayıp sistemden onları düzenliyoruz. Bitkiden bitkiye göre değişiyor. Mesela rokanın mikro yeşilliğini biz 8 günde teslim edebilirken kişnişi 15 günde teslim edebiliyoruz. Tohumdan tohuma, bitkiden bitkiye göre büyüme ve çimlenme aşamaları değişebiliyor. Dolayısıyla hani o üretim planını biz yaparken ona göre yapmak durumundayız. Hani bir restoran benden yarın kişniş istiyorum dediği zaman benim elimde yoksa 14 gün 15 gün beklemesi lazım gibi bir durum var. Ama roka Hani biraz daha ufak verdim diyelim, 6 günde kurtarırım. Ama zaten onlar perakende için stoklu çalıştığımız ürünler olduğu için onlarda genelde öyle bir sevkiyat sıkıntısı yaşamıyoruz. Ama daha butik, daha şeflere yönelik mallarda çalıştığımız zaman o zaman tabii bir önceliğini biliyor olmam lazım ki ona göre ekim, dikim o aşamalardan geçebilelim. Ama son aşamada da ya hasat, direkt kesip teslim ediyoruz ya da tepsilerle veriyoruz. Tepsilerde geri dönüşümlü PPE 5 plastik kullanıyoruz. Ondan sonra tepsilerimizi geri alıyoruz. Yani tercihen geri dönüşümlü ürün kullanma taraftarıyız. Suyumuzu bile sirküle ettiğimiz için mesela %90 su tasarrufumuz var bizim. Çünkü aynı suyu filtreleyip tekrardan kullanıyoruz. Dolayısıyla biz bir tankla bütün bu ürünü üretebiliyoruz.